Ya senin ne işin var burada Karan? Aleyna gelmek üzere. İkimizin tanıştığını görürse bütün plan suya düşer. Hadi git, ben arayacağım seni hadi.
Aysel sen beni oyalıyor musun?
Ne oyalaması ya?
E hani beni Aleyna ile tanıştıracaktın? Bak benim kaybedecek vaktim yok, unuttun galiba sen.
Ya ne oyalayacağım? Masal gibi bir tanışma olsun diye uğraşıyorum burada herhalde.
Ha, ne yapıyorsun mesela, anlat ben de bileyim.
Yani henüz bir şey yapmadım. Ama fırsat kolluyorum. Tamam mı? Hadi.
Bilerek erteliyorsun değil mi? Neden? Sana değil de ona aşık olurum diye mi korkuyorsun? Aysel, benim kaybedecek vaktim yok.
Ne korkacağım ya? Allah Allah. Oğlum seni fazla şımartmışlar ha. Sen kendini dayanılmaz erkek falan mı zannediyorsun acaba? Aynen dayanılmazsın. Ama çekilmez anlamında. Hadi git şimdi. Bak her şeyi mahvedeceksin.
Bir işi de becerin ya. Ulan bir işi de becerin be.
Aziz Bey izah etmiştim.
Söyle canım.
Şimdi şirkete gidiyorum. Aysel'i alacağım. Yemeğe çıkacağız. Seni de alayım mı? Ben ısmarlıyorum.
Bunu başka gün yapalım tatlım ya. Benim bugün nefes alacak vaktim yok.
<sighs> Peki madem öyle olsun. Seni çok öpüyorum. Hadi kapatıyorum.
Anlat bir daha şu saçmalığı.
İlhami Bey'in arazilerini icradan alırken ortada kalan kısmın eşinin şahsi malı olduğunu öğrendik.
İlhami'nin borçlarına saydıramıyoruz bunu. Çek şunu önümden. Hayvan gibi para yatırdım ben o araziye. Ne yapıyorum şimdi? İnşaat yapamıyorsam ortadaki kısımdan dolayı ne yapacağım ben orada? Domates biber mi yetiştireceğim? Kinoa mı yetiştireceğim? Ha? Ne yapacağım ben orada?
Haklısınız Aziz Bey.
Haklı olmak bana bir şey kazandırmıyor. Çık dışarı. İşe yaramazlar.
Ne yapacağız?
Abi, İlhami'nin eşiyle konuşup orayı satın almaktan başka çare yok gibi duruyor. Ki bence zorluk çıkarmayacaklar çünkü maddi durumları da kötü.
Satar mı diyorsun yani?
Eğer istersen bir teklif hazırlayıp gideyim konuşayım.
O iş seninle olmaz. Benim şahsen konuşmam lazım.
Peki abi.
Şu Nihal meselesi ne oldu? Halloldu mu?
Çözüyoruz abi. Bugün yarın.
Çözüyoruz bugün yarın. Emir bir kere de halloldu Aziz Bey. Merak etmeyin Aziz Bey. Ben bunları duymak istiyorum ya. Bir kere ya. Çık. Şu kadının telefon numarasıyla adresini bul, şoföre de arabayı hazırlamasını söyle.
Tamam abi.
Ya Aleyna gelecek şimdi. Hadi git. Şu şirketin yıl dönümü tatavası bitsin. Ben zaten tanıştıracağım sizi.
Heh, o yıl dönümü tatavasına beni de sok.
Davetiyeler çoktan gitti. Yapamam.
Yapma Aysel, yokuş yapıyorsun. Yapma, yapma, yapma. Yaparsın sen, yaparsın. Ben sana güveniyorum. Sen bir yolunu bulursun.
Aysel, yemek yemedin değil mi? Ya daimi diyette beni Yeliz'e mahkum etme. Hadi yemekhaneye gidelim. Yani başka bir planın yoksa tabii.
Aleyna e, gelecek de biz onunla çıkacağız yemeğe. Sana afiyet olsun Arzu.
Hadi ya, Yeliz'e mahkum oldum desene.
Artık bir sonraki sefere.
Teşekkür ederim. Park etmenize gerek yok. Çıkacağım zaten.
Tabii efendim.
Aysel. Çok bekletmedim değil mi?
Arzu. Arzu, bir dakika. Arzu. Senin gözlerin kalabalık sokaklar gibi gülüyor. Ama benim aradığım bu değil. Bak, hani sen bana seni öyle bir severim ki bu ikimize de yeter diyorsun ya. Ben bununla yetinemem.
Bir saniye.
Şşş. Ne olur bölme beni. Dinle. Bak, benim içimde çok kötü büyük bir ateş var. Ve bu ateş eğer birine gerçekten aşık olup onun için yanmazsam beni bitirecek.
Özür dilerim. O sen değilsin.
Hadi gel.
Ne olur anla beni olur mu?
Yani belli ki özel bir şey konuşuyorlar. <laughs> Biz de durduk dinliyoruz. Kim bunlar? Yani kız buradan arkadaşım da çocuğu tanımıyorum.
Çünkü ben anlatamıyorum.
Bana da bir tanıdık geldi ama.
Yani şu an ne yeri ne zamanı biliyorum. Özür dilerim. Ama bu konuşmayı yapmamız lazımdı. Kendimi hiç iyi hissetmiyordum.
Ben de çocuğu senin arkadaşın sandım. Aa, ne tuhaf sahne öyle.
Hadi çok acıktım ben.
Tamam tamam.
Vay be. Hayatımın en romantik reddedilmesini yaşıyorum. Ama seni daha önce görmedim bile.
Arzu. Ya ben bir ayrılık provası yapıyordum da. Anlayışın ve yardımın için çok teşekkür ederim. Umarım gerçekte böyle bir şey yaşamazsın. Görüşürüz.